Sayın Özal, o gün biz Ankara'ya defileye gidiyorduk. Berna Yılmaz Hanım'la birlikte Engelliler Bilgi Bankası ve Özürlüler için çalıştığımız Cumhuriyet Evleri'nin de açıldığı dönemde o. Biz o gün sabah hazırken İstanbul'da Turgut Bey'in hastaneye kaldırıldığı haberi geldi bize. Biz hemen iptal ettik tabii defileyi. Öğleden sonra da vefatının haberi geldi. Ben hatırlıyorum naaşı işte Haseki'nin, Çapa'nın oralarda bir yere gelmişti, Kızılay'ın yan tarafına. Günlerce kuyruk oldu cenazesinin önünde, insanlar gidip şükranlarını borç. Ama bir gecede bitti ANAP'ta neticede. Yani biter. Hiçbir şey sonsuza kadar kalacak değil. Sonsuza kadar kainat bile yok. Yani bu gezegen de yok. Bir ömrü var. Hepimizin bir ömrü. Kazık çakmayacak.
Barbaros, ama şunda anlaştık yani. Adam kalpten öldü.
Kalpten öldü, evet.
Ahmet Özal da çok akıllı bir çocuk. Onda da anlaştık ama bir şey olamıyor. Her şey aday oluyor, hiçbir şey olamıyor.
Canım biraz da şans işte. İtalyan piyangosu vardı, hatırlar mısın Dolmabahçe'de? Ben şimdi bunu gösteriye katıyorum yakında. Böyle ip satarlardı. İp çekerdin, zarfı.
Hı.
Oradaki bu ara İtalyan modası da var ya hani şef programlarında falan. Bir İtalyan adam Türkçe konuşan, orada buzdolapları, çamaşır makineleri de vardı. 70'lerden bahsediyorum. Zarfı alan adamın elinden zarfı alırdı, ona önerilerde bulurdu. Bir paket makarna. Adam hayır kabul etmiyorum. Zarfta kıymetli bir şey var. 10 paket makarna bağırırdı ona. 20 paket makarna. O makarna yükseldikçe o hediyenin daha çok yükseldiğini düşünürdü. En sonunda zarfı açtırırdı ve bir paket makarna çıkardı oradan.
<laughs>
Yani bu siyasetini çok güzel anlatan bir anıdır bu. Bir paket makarna. Çekti zarfından da paket makarna çıkıyor.
Ama senin burada bir paket makarna demen biraz da Kıbrıs lehçesine de kayıyor. Sen ikisini... Ha?
İtalyan, İtalyan. Bir paket makarna. Kıbrıslılar zaten makarna yok.
Peki. <laughs>
Kıbrıslılar makarna demez Kıbrıslılar.
Ne der?
Makarna bulli.
<laughs> Sen Kıbrısça konuşuyor musun?
Şive biraz yapabiliyorum tabii 4 yıldır burada olduğum için ve ben Kıbrıslı arkadaşlarımla bir araya geldiğim için <laughs> onlar çok hızlı konuşurlarsa anlamıyorum ama <laughs> hani gerçi Rumların da şivesi Yunanistan şivesi değil. Onlar da Kıbrıs lehçesiyle Rumca konuşuyorlar.
Orada acayip bir Kıbrıs'ta çok tatlı bir lehçe var. Gelirsin, gidersin. <laughs> Soru işareti.
Evet. Ya da şey basçık, minibüse basçık diyoruz ya. Otobüsün küçük.
Şimdi sevimsiz bir konuya daha geleceğim. Ben çok sinirlendim ama o gün dedim ki bu işi şeye soralım, Barbaros'a soralım. Geçen gün Allah'ın cahili İlber Ortaylı televizyona çıkıp hiç bilmediği konularda yine atıp tuttu. Bana göre katıksız bir faşist. Onu söyleyeyim. Yani benim bulunduğum bir sofrada Kürtlere aleni hakaret etti. Ama ben onu yıllardır saklıyordum ama dönüp de televizyonda Candaş Tolga Işık ona ya Esad aranır mı diye sorulduğunda aman aman dedi. Esad aranmaz. Esad çok büyük bir hain. Peki buraya kadar tamam. Ama Türkiye'deki Nusayrilere de dikkat etmek lazım. Önlem almak lazım dedi. Yani sanki yıllarca Kürt sorunundan Türkiye çok çekmemiş gibi. Şimdi Türkiye'deki tüm Alevileri hedef gösterdi. Bir de onlara Nusayri diyerek. Halbuki Nusayrilik diye bir şey yoktur. Arap Alevileri kendine Alevi olarak tarif eder. Ebu Nusayr bir imamdır. Bu önemli değil. Bu kadar yani kemiksiz bir cahilin Türkiye'de herkese cahil demesine ne diyorsun? Büyük bir ahlaki problem. Bana göre tam bir faşist. Kürt çocuklar için söylediklerinin yanı sıra. Tanıyor musun kendisini? Ben bir kere...
Yani birkaç daha o nöbetçi davetlidir. Murat Bardakçı gibi. Onlar sosyete davetlerine hep katılırlar. <laughs> Murat Bardakçı gibi sosyete davetlisidir onlar.
Kimler?
Sosyete sever onları. Masa muhabbetlerini.
Neden?
Gerek Polonezköy'deki davetlerde karşılaşmışlığım çok olmuştur. İlber Bey'le de birkaç kere sohbetimiz de olmuştur. Merhum Belma Simavi hanımefendinin Polonezköy'deki arazisindeki bir davette biraz sohbet ettik. Bana tesbih koleksiyonlarından bahsetmişti. Tesbih koleksiyonu yapıyormuş. Enteresan gelmişti bana. Zaten İlber Bey bir dönem Cumhurbaşkanımızın danışmanıydı. Kitaplarını oraya bağışladı vesaire. Hani şahsen çok yakın ve samimi olduğum biri değil. Biz farklı jenerasyonlarız. Yani bizim gibilerin tırnak içinde, onlar bizden öncekiler.
Ne demek bu bizim gibiler bizden öncekiler, anlamadım.
Yani hani bizim gibiler işte ya. Benim gibiler, onlar benden önceki jenerasyon.
Yani entelektüeller açısından söylüyorsun.
Artık adını sen koy canım, neyse yani. O kadarı da şimdi burada konuşulacak şey değil yani.
Yani ben şöyle bakıyorum, karşımızda Kemalistlerin taptığı, yere göğe koyamadığı bir vakayla karşı karşıyayız. Ve Kemalistlerin taptığı bu kişi aslında sarayın yancısı ve şimdi de Türkiye'deki bütün Alevileri hedef gösteriyor. Farkında olarak ya da olmayarak. Bu dehşet bir şey bence.
Şimdi şöyle bir şeyi, yani bu mecra içindeki medya maalesef nitelikli ve entelektüel insanlara kapalı Türkiye'de. Ben kendim için söylemiyorum bunu, ben ayrı bir vakayım ama kapalı. Yani bir İbrahim Varlı'yı seyredemeyiz, dinleyemeyiz. Bir Orhan Gökdemir'i dinleyemeyiz. Ulusal kanallardan bahsediyorum. Oraya nöbetçiler çıkarılır. Yani cambaza bak gibi. Orada işte gündüz kuşakları olsun, haber programları, açık oturum, Vileda biliyorsun artık zaten geldiği mesele. Vileda sapı yani hani orada çok nitelikli insan göremediğim için ben oraları dinlemediğimden takip edemiyorum. Hard Talk BBC'de izlemeye çalışıyorum. Yani çeşitli bu dünyadaki bu işi güzel yapanlar var. Oradan hatta bana göre aykırı olan Al Jazeera English'i bile bazen izliyorum. Çünkü enteresan şeyler yakalıyor. Beni besleyen ve bilgilendiren ama bu arkadaşlar
Biliyorsun Türkiye'de de çok zor yapılan bu işi iyi yapanlar vardı yani Hard Talk'u.
sen yapıyordun aykırı sorularda mesela.
Ha,
Sen
onu söyleyesin diye.
geldi. Bir bayram programıydı. Sen miydin? Ayça mı vardı bir tane bir radyocu bir kız? Sen miydin o yayında? Evet. Ben tavşanların üremesini anlatmak zorunda kalmıştım. Yoksa Cüneyt Özdemir miydi hatırlamıyorum. <laughs> Galiba senin programında bir bayram programıydı. Eşofmanla gelmişti radyocu Ayça bayram günü. Ben kravatla gelmiştim.
Bir şey söyleyeceğim. Sen Cüneyt'e çıkabiliyor muydun o zaman? Cüneyt senin gibileri yayını almaz.
Ben Cüneyt gibilerin yayınına çıkmam ama 32 yapıyordum tabii yani bir an
Hayır. Sen riskli olduğun için ağzından bir şey çıktığı zaman insanın hayatı biter yani.
canım, hayır. Beni de bu kadar öcü cadı kadın gibi falan gösterme yani. Hani hak edene hak edeni söylerim. O konuda bir çekincem yok ama ben Cüneyt Özdemir'i en son ne zaman gördüm? Büyük Parmak Kapı'da bir meyhanede yanında Soner Yalçın'la doğum günü kutluyordu. <laughs> O tarihten beri görmedim ki herhalde bir <laughs> 10 yılı geçmiştir yani. O sonra zaten efendim, hayır.
Var mıdır arkadaşlığınız var mıydı? O da TV tayfasıyla.
Zaman olmadı. Hiçbir zaman olmadı. Olmaz da zaten yani çünkü hani biz çok farklı dünyaların insanıyız yani. Yani biz mümkün değil bir dostluk kurabilmemiz bizim onunla. Yani onu benim son hatırladığımda galiba merhum Türker Bey sayesinde.